Kaliforniya'da yüz bir numaralı karayolu dağ aslanları dahil birçok hayvanın dolaşım alanından geçer. Sürücüler, bölge sakinleri ve yürüyüşçüler büyük kedileri nadiren görür ancak onlar bu tepelerde dolaşır.
They're successfully re-
Üremede ve yavrularını yetiştirmede başarılılar. Gözlerden uzak yaşıyorlar. Onların nerede olduğunu bilen bizler için bile görmesi zor. Onlarda radyo vericili boyun tasması, bende anten var. Yine de bu kedileri çok nadir görebiliyorum.
Ancak puma ve panter olarak da bilinen dağ aslanlarının bir sorunu var. Avlarını kovalamak ve çiftleşme fırsatlarını yakalayabilmek için geniş arazilere ihtiyaç duyan, bu tek başlarına yaşamayı seven hayvanlar için karayolları büyük engel.
so we've documented
Aynı soydan olanların çiftleştiğini fark ettik. Babalar kızlarıyla, dişi torunlarıyla ve torunlarının dişi yavrularıyla çiftleşiyor. Bu durumda genetik farklılığı çok düşürüyor.
Genetik farklılık o kadar düşük ki bu bölgedeki nesilleri tüketebilir. Çözüm Özgürlük Kanyonu adı verilen bu bölgede bitki örtüsüyle kaplı bir vahşi yaşam köprüsü kurmak. yirmi iki Nisan'daki Dünya Günü'nde temel atıldı. altmış metre yükseklikteki üst geçidin yapılması üç yıl içinde tamamlanacak. Başka bir vahşi yaşam uzmanı bu hayvanların yaşam alanlarının korunmasını hak ettiklerini söyledi.
from an ethical standpoint.
Etik açıdan bakıldığında bu türlerin çoğu, özellikle benim üzerinde çalıştığım türler, bunların buzul çağından beri burada olduklarına dair elimizde kanıtlar var. Bazıları buzul çağını nesilleri tükenmeden atlatabilmiş durumda.
Bunlara otuz bin yıldır Kaliforniya'da bulunan dağ aslanları da dahil. En ünlüsü yalnız yaşayan P yirmi iki. P, Puma'nın birinci harfinden geliyor. Numarayı veren de Ulusal Park Servisi. P yirmi iki yaklaşık on yıl önce bu dağları terk etti. İki otoyolu aştı ve şu anda Los Angeles'ın ortasında on yedi kilometre kare genişliğindeki Griffith Park'ta dolanıyor.
You know, in any other
Başka bir eyalet ya da ülkede olsaydı P yirmi iki yerinin tespit edilmesinden sonra ya oradan uzaklaştırılır ya da hemen öldürülürdü. Burada Los Angeles'ta halk vahşi yaşama evet dedi. Biz bu vahşi ortamı istiyoruz. Şu anda P yirmi iki bir halk kahramanı olup onuruna kabul edilmiş kendi P yirmi iki günü var.
Bu doksan milyon dolara mal olacak bitki örtülü geçit için başlatılan fon toplama girişiminde P yirmi ikinin yüzü gösterildi. Geçit bu arada kurtlara, geyiklere ve kertenkeleler gibi küçük türden hayvanlara ve gözden en fazla uzak duran çeşitli türden dağ aslanlarına da yardımcı olacak. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.